Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD verilerine göre saat on yedi kırk ikide Sındırgı merkezli olarak gerçekleşen deprem yerin yaklaşık on kilometre derinliğinde meydana geldi. Sarsıntı Balıkesir'in yanı sıra Manisa, İzmir, Çanakkale, Bursa ve İstanbul'un bazı bölgelerinde de hissedildi. Deprem sırasında vatandaşlar panikle sokaklara çıktı. İlçe merkezindeki bazı işyerlerinde eşyalar raflardan düşerken vatandaşların korku dolu anları cep telefonu kameralarına da yansıdı. Sındırgı Belediyesi'nde asılı bulunan güvenlik kamerası da sarsıntı anını kaydetti. Görüntülerde binada bulunan eşyaların sallandığı, personelin ise paniğe kapılarak hızla dışarıya yöneldiği görülüyor. İlk belirlemelere göre depremde can kaybı veya ciddi bir yaralanma yaşanmadı. Ancak bazı binalarda küçük çaplı çatlaklar oluştu. AFAD, itfaiye ve jandarma ekipleri bölgede incelemelerini sürdürüyor. Sındırgı Belediye Başkanı yaptığı açıklamada vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini ileterek, "Çok şükür can kaybımız yok, ekiplerimiz sahada. Halkımızdan ricamız hasar tespiti yapılmadan evlerine girmemeleri yönündedir" ifadelerini kullandı. Öte yandan uzmanlar artçı sarsıntıların devam edebileceğini belirterek vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Vali Ustaoğlu, "Şu ana kadar hastanelerimize müracaat eden yirmi iki vatandaşımız var, dördü taburcu oldu. Hiçbirinin hayati tehlikesi bulunmuyor," dedi. Depremde daha önce boşaltılan üç bina ve bir iş yerinin yıkıldığını, bu nedenle can kaybı yaşanmadığını belirtti. Ustaoğlu, yarından itibaren hasar tespit çalışmalarının başlayacağını ve vatandaşların geçici olarak okul, cami ve kamu binalarında barınabileceğini ifade etti. Ayrıca il genelinde okulların bir gün tatil edildiğini duyurdu.
Bu akşam yirmi iki kırk sekizde Sındırgı merkezimizde altı nokta bir büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Öncelikli olarak başta Sındırgılı hemşerilerimiz olmak üzere tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Depremin olduğu andan itibaren başta AFAD ve ilgili kurumlarımız başta olmak üzere saha taramalarına başlanmış olup özellikle yetmiş beş köyümüz var bizim Sındırgımızın yetmiş beş mahallesi var. Bu yetmiş beş mahallemizde jandarma aracılığıyla muhtarlarımızla kurulan irtibatlarda köylerimizde herhangi bir can kaybının olmadığını, e, söylemek istiyorum. Allah'a şükürler olsun. Şu an o konuda herhangi bir sıkıntımız yok.
Diğer yandan Sındırgı merkezimizde bizim daha önce biliyorsunuz meydana gelen depremde ve ondan sonra ağır hasarlı olarak tespit edilen ve içinde kimsenin yaşamadığı o, e, üç tane binamız yıkıldı. E, bu binalarımızda dediğim gibi e, daha, e, daha önce boşaltıldığı için herhangi bir can kaybı söz konusu değil. Diğer yandan bir tane e, Sındırgı merkezimizde e, iki katlı bir dükkan e, e, yıkıldı. E, şu an o dükkanda da e, akşam e, vatandaşımız dükkanını kapattığı için Allah'a şükürler olsun orada da herhangi bir can kaybımız e, yok. Şu ana kadar e, değerli basın mensupları hastanelerimize müracaat eden, gelen yirmi iki vatandaşımız var. Bunlardan dört tanesi taburcu oldu. on sekiz vatandaşımızın da yine o panikle işte e, balkondan atlayan bir iki vatandaşımız var. Diğer yandan işte panikle ufak tefek yaralanmalar olan vatandaşlarımız var. Allah'a şükür onlarla ilgili de hayati tehlikesi olan herhangi bir vatandaşımız e, mevcut e, değil. E, Kızılay'ımız vatandaşlarımızın iaşesiyle ilgili olarak şu an e, ilçe merkezimize intikal halinde. E, en kısa sürede vatandaşlarımızın e, ihtiyaçlarının karşılanması için e, Kızılay'ımızda hizmete e, girmiş olacak. Diğer yandan İçişleri Bakanımız e, depremin olduğu ilk andan itibaren sürekli iletişim halindeyiz. Kendileri de şu an bölgemize intikal halinde. İnşallah yakın bir zamanda Sındırgı ilçemize kendileri gelecekler. Ee, yarın sabahtan itibaren e, Çevre Bakanımız telefonla görüştük. Yarın sabahtan itibaren tüm mahallelerimizde saha taramalarına, e, hasar tespit çalışmalarına e, başlanacak.